Davetiniz için çok teşekkür ederiz Kongre Kurulu'na ve sizlere. Bugün biraz önce bahsettiğiniz gibi uzmanlık alanımız olan teknolojinin kullanımı ve yorgunluğun belirlenmesinde teknolojik kullanımları birazcık irdelemeye çalışacağız. Nöromüsküler yorgunluk da bunlardan bir tanesi. Bir 20-25 dakikalık bir sunumumuz olacak hocalarım. Değerli vaktinizi ayırıp geldiğiniz için de hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi bildiğiniz gibi biz teknolojiyi kullanıyoruz. Teknolojiyle birlikte nöromüsküler yorgunluk ve diğer yorgunlukların saptanması birazcık sorun teşkil ediyor. Biz de bu sorunu irdelemek için aslında modern sporların getirdiği yüksek talepleri ve yorgunluğu birazcık irdelememiz gerekiyor. Baktığınızda teknolojinin ve diğer antrenman bilimine olan yaklaşımların gelişmesiyle birlikte son yıllarda hem fizyolojik hem de kinematik olarak müsabakaların içerisindeki hem bireysel hem de takım sporlarında hem kinematik hem de fizyolojik talepler arttı. Bununla birlikte oyunun içerisindeki taleplerin artmasının ötesinde müsabaka takvimlerinin yoğunluğunda da artış meydana geldi. Haftadan haftaya müsabaka oynanırken artık birçok Premier Ligi'nde görebiliyoruz. Pazartesi, cumartesi ya da çarşamba, pazar şeklinde haftada 2, bazen daha sıkışmış fikstürlerde haftada 3, Premier Ligi haftalarında 3 müsabaka görebiliyoruz. Bununla birlikte diğer bireysel sporlarda da daha fazla başarı elde edebilmek için daha fazla fizyolojik ve kinematik olarak oyunun içerisindeki, müsabakanın içerisindeki tempolar artmakta. Bu da çok güzel bir örnek. Ekranda gördüğünüz gibi İngiliz Premier Ligi'nde yapılan 7 sezonluk bir araştırma var. Bu araştırma bize oyunun aslında MR'ını çekmemizi sağlıyor. Güncel spor biliminde müsabakaların ve antrenman metotlarının, yeni antrenman girişimlerinin nasıl bir noktaya bizi getirdiğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi yansıda toplam kat edilen mesafelerde neredeyse hiçbir değişim yok 7 sezon boyunca. 7 sezon İngiliz Premier Ligi'ndeki tüm müsabakalar bu veride. Ancak yüksek hızlarda kat edilen mesafeler ve 25 kilometrenin üzerinde kat edilen mesafeler, yani sprint mesafelerinde lineer bir şekilde yukarı doğru artış var. Bu da bize şunu söylüyor. Oyunun içerisindeki tempo 7 sezonda artış gösterdi. Bu 2013 yılına kadar olan bir araştırma. 2025 yılına kadar olan bir araştırmayı incelediğimizde de muhtemelen çok bir şey değişmeyecektir. Yine aynı şekilde oyunun temposunda, müsabakaların ve sporsal faaliyetlerin her birindeki yorgunluk oluşturan stresör faktörlerin artış gösterdiğini görebileceğiz. Aynı zamanda bizim tabii ki bir tarafta bu var. Yani stresör faktörler çok yüksek. Biz bu stresör faktörlerle birlikte, teknolojinin gelişmesiyle birlikte yorgunluğu oluşturuyoruz. Oyunculardan bir talep istiyoruz. Ancak içine girdiğimiz zaman işin içerisinde bir de oyuncularımızın adaptasyonunu sağlamamız gerekiyor. Amerikan Kuvvet Kondisyon Birliği'nin Essential Strength Condition kitabından aldığım bir yansıyı paylaşmak istiyorum burada. Klasik olarak bildiğiniz gibi biz bir sporcuya stres yüklediğimizde genel adaptasyon sendromu dediğimiz GES'i tam olarak oluşturmamız gerekiyor. Yani sporcuda bir antrenman ya da bir müsabaka oluşturduğumuzda bir alarm fazı meydana geldiğinde biz sporcumuzu ikinci faz olan direnç fazına geçirmemiz gerekiyor. Oradan sonra direnç fazından sonra eski baseline'ımızın üzerine daha iyi bir baseline koyarak süper kompansasyon fazı dediğimiz üçüncü faza geçirmemiz gerekiyor. Yani belki anlatırken çok kolay gibi gözüküyor. Ancak sizler de takdir ederseniz ki hem oyunun içerisindeki müsabakaların takvim yoğunluğu hem diğer bileşenlerin üzerimizde oluşturduğu stresler hem de oyuncunun psikolojik faktörlerini ve diğer çevresel faktörleri düşündüğümüzde sadece stresten sonra diğer fazlara geçebilmek ve bunu kontrol edebilmek ve bunu kanıta dayalı bir mekanizma ile kontrol edebilmek gerçekten birazcık uzmanlık istiyor ve bu konuda uzman olmak gerekiyor. Kötü bir senaryo olursa, yani süper kompansasyon fazına geçemezsek, yorgunluğu, o biraz önce bahsettiğimiz yüksek hızlarda mesafeler kat eden oyuncuların o seviyeye gelmesi için yorgunluğu kontrol edemezsek istemediğimiz olan kötü senaryo dördüncü nokta, yani overtraining dediğimiz faza geçiyoruz. İşte aslında bizim uğraştığımız nokta, teknolojilerle uğraştığımız nokta ve GPS ile yorgunluğun monitorizasyonu ve diğer monitorizasyon araçlarıyla uğraştığımız nokta bu genel adaptasyon sendromunu kanıta dayalı bir şekilde kontrol ederek sporcuların birinci seviyeden eski baseline'ine göre yeni baseline'ları belirlemesini sağlamak. Antrenmanda oluşturduğumuz yansıta gördüğünüz gibi antrenmanda oluşturduğumuz bir stimulus var. Yani bir yorgunluk stimulusu var sporcumuza. Bizim bu yorgunluk sonrasında toparlanma adaptasyonunu çok iyi kontrol edebilmemiz gerekiyor. Sporcudan aldığımız akut tepkileri ve kronik tepkileri kayıt altına alarak, rakamları bilgiye çevirerek yeniden bir aksiyon alabilmemiz gerekiyor. Ve 1975 yılında Bannister'ın yaptığı bir yayında ekranda gördüğünüz gibi bir grafik var. Bu grafik bize aslında bizim uğraştığımız en büyük problemlerden bir tanesini gösteriyor. Yani yorgunluğu. Tamam, biz çok iyi antrenman yaptırıyor olabiliriz. Antrenmanımızın içerisindeki o bir saati çok iyi planlıyor olabiliriz. Ama geri kalan 23 saati nasıl planladığımız bizim için önemli. Günün 24 saatini antrenmandan sonra geriye kalan 23 saati çok iyi planlamamız gerekiyor. İşte burada devreye fatigue fitness performans ilişkisi giriyor. Eğer biz yorgunluğumuzu iyi kontrol edemezsek ve yorgunluğu kontrol edemedikten sonra yeni yapacağımız antrenmanların senaryosunu, aksiyonunu elde ettiğimiz verilere göre organize edemezsek tabii ki kaçınılmaz olan sakatlık riskiyle baş başa kalmaya başlıyoruz. Peki biz yorgunluğu ve antrenman bilimi açısından yorgunluğun neden önemli olduğunu konuştuk ama Yorgunluk ve nöromüsküler yorgunluk ne demek? Bildiğiniz gibi spor bilimi alanında yorgunluk beklenen ya da gerekli olan kuvveti çıktısını koruyamama ya da belirli bir şiddette çalışmaya devam edememe olarak tanımlanır. Yani siz bir kuvvete ya da bir dirence karşı koyamıyorsanız ve bunu sürdüremiyorsanız bir yorgunluk oluşturabilirsiniz. Nöromüsküler yorgunlukta egzersizin neden olduğu istemli aktivasyon kaybı olarak tanımlanıyor. Yani merkezi sinir sisteminden ortaya çıkan, merkezi sinir sistemi tarafından kontrol edilen ve sizin ortaya koymaya çalıştığınız nöromüsküler olarak kuvvetin devam ettirilememesine biz nöromüsküler yorgunluk diyoruz. Biraz önce saydığımız nedenlerden dolayı yorgunluğun iyi kontrol edilip bir sonraki aşamaya geçebilmek, genel adaptasyon sendromunu oluşturabilmek ve yeni bir baseline'ın sporcu tarafından yeni bir noktanın oluşturulabilmesi için yorgunluğun kontrolü çok önemli. Bununla ilgili birçok yöntem var. Yani birçok monitorizasyon dediğimiz, yani Türkçe'ye belki monitorizasyon İngilizce'deki monitorization'dan geçmekte, görüntülemeden geçmekte, ancak birçok görüntüleme yöntemi, birçok sporcu monitorize etme yöntemi var. Bunlardan nöromüsküler yorgunluğu monitorize etme için en çok kullanılan, en popüler şekilde kullanılan da sıçrama testleri. Yani counter movement jump, squat jump, genellikle counter movement jump, alt ekstremiteyi daha izole bir şekilde nöromüsküler yorgunluğunu görüntüleyebileceğiniz, monitorize edebileceğiniz bir test. Ancak bazı problemleri var. Yani bu problemler 2020 yılında Jarrett ve arkadaşlarının, yine aynı şekilde 2021 yılında Jarrett ve arkadaşlarının Performance Analysis dergisinde, International Physiology and Performance dergisinde yaptığı yayınlara dayanarak söylüyorum ki nöromüsküler yorgunluğu tespit etmede, monitorize etmede sıçrama testleri tabii ki güzel kullanılabilir. Ancak özellikle takım sporlarında pratik olmamaktadır. Şöyle düşünelim. Aynı anda 30 kişi var bir takım ortamında. Her birine en az bir dakika ayırdığınızda minimum 20 ile 30 dakikalık bir süre geçiyor. Ancak bizim bugün konuşacağımız konuda nöromüsküler yorgunluğun GPS üniteleriyle tespiti konusunu söylediğimizde işin içerisine basit, sadece ısınmada bile birkaç dakika içerisinde tüm takımı aynı anda test edebileceğiniz, tüm takımı aynı anda yorgunluğu monitörize edebileceğiniz bir test karşımıza çıkıyor. İkinci bir problemi counter movement jump testinin, sıçrama testinin nöromüsküler yorgunluğun tespitinin ikinci problemi de şu. Biliyorsunuz ki son dönemde yaptığımız antrenmanlar ve bizim branşımızın içerisindeki oynanan eksenler birbirini tutarlı bir şekilde desteklemesi gerekiyor. Örneğin ben yatay eksende bir futbolcuysam, rugbyciysem ya da sprintersem dikey eksende yapmış olduğum bir test, vertikal eksende yapmış olduğum bir test benim için çok bir şey ifade etmeyebiliyor. Tabii ki bir değer veriyor. Ancak yatay eksende oynanan bir futbolcuyu siz dikey eksendeki counter movement jump testine tabi tuttuğunuzda çok fazla Testin ecological validity dediğimiz iç ekolojik geçerliliği doğru olmayabiliyor. Bu nedenle nöromüsküler yorgunluğu sıklıkla kullanılan, nöromüsküler yorgunluğu monitörize etmek sıklıkla kullanılan counter moment jump testi yatay eksende gerçekleşen özellikle takım sporu gibi, futbol gibi, rugby gibi branşlar için uygun olmayabiliyor. Carnes ve arkadaşların 2005'te yaptığı yayında da buraya atıf yapılabiliyor. Nöromüsküler yorgunluğu biz biraz önce de zikrettiğimiz gibi aktif dinamik sıçrama testi, yani counter moment jump testiyle görebiliyoruz. Antrenmanlar ve müsabakalarda oluşan yorgunluğu tespit edebiliyoruz. Ancak dediğimiz gibi pratik değil hocalarım. Yani takım ortamında o eksende 30 kişilik, 25 kişilik, 20 kişilik eksende uygun değil ve bizim branşımızın yönünü ve yatay eksende, horizontalde ise branşımız vertikal eksende yapılan test çok olarak ekolojik geçerliliğini sağlamıyor. Ancak tabii ki biz bununla ilgili bir araştırma yaptık. Scientific Report dergisinde yayınlandı. Bir müsabakadan önce sıçrama yüksekliklerini ve sıçrama esnasındaki ulaştıkları pik hızları aldık. Müsabakadan 24, 48, 72, 96 ve 120 saat aralıklarla toplamda bir hafta boyunca futbolcuların tüm sıçrama değerlerini kayıt altına aldık. Ve ekranda da gördüğünüz gibi bizim futbolcularımızın almış olduğumuz sıçrama yükseklik değerleri 24 saat önce 36-37 santimlerdeyken sonrasında maçtan hemen sonra düşüş ve yavaş yavaş da maçtan sonra toparlanmanın gerçekleştiğini bize sıçrama testi monitörize edebiliyor. Ancak biraz önce de söylediğim gibi sıçrama testi güzel olmasına rağmen pratikliğini gün be gün kaybedebiliyor. Düşünün, 30 dakikada siz takımı bir ortama getirip 30 dakika boyunca takımdan veri almak için uğraştığınızda testi birine yaparken diğerleri sıkılabiliyor, soğuyabiliyor. Oyuncunun psikolojik olarak artık antrenmana çıkmıyor muyuz, antrenmana çıkalım gibi serzenişlerinde bulunmaya başlıyor. Bu nedenle ve bunu her hafta yaptığınızda çok pratik olmayabiliyor. Ancak bizim biraz sonra anlatacağımız testte daha pratik bir ortam oluşabiliyor. Şimdi nöromüsküler yorgunluğun belirlenmesinde popüler olarak ve geçmişte kullanılan ve düzenli olarak spor bilimcilerinin yaptığı counter moment jump testi varken bir de artık işin güncel tarafı var. Güncel tarafta baktığınızda teknolojik araçların gelişmesiyle birlikte biz GPS ünitesi diyoruz ama GPS ünitesi çok old school bir tabir. Bunun içerisinde, GPS ünitesinin içerisinde 3 boyutlu X, Y ve Z ekseninde ivmeyi ölçer bir akselerometre var. Yani ivme ölçer var. Bunun haricinde ivmenin hangi yönde olduğunu bize gösteren 3 boyutlu bir gyroskop var ve yönün hangi eksen etrafında gerçekleştiğini gösteren bir manyetometre var. Buradan yola çıkarak spor bilimciler 2011 yılında yapılan bir araştırmada Player load denilen sporcunun 3 boyutlu ivme ölçerden gelen X, Y ve Z ekseninden gelen çok pratik, çok kullanışlı bir parametreyi türetmişler ve bunu Human Kinetics dergisinde, International Journal of Sports Physiology and Performance dergisinde geçerliğini ortaya koymuşlar. Bu parametre şunu ifade ediyor. Sporcunun egzersiz yaptığı esnada metreden, kilodan, birimden, mesafeden bağımsız bir şekilde sadece vücudunun yaptığı salınımı 3 boyutlu olarak X, Y ve Z ekseninde ivme ölçer, gyroskop ve manyetometre aracılığıyla tespit ediyor. Siz ekstra hiçbir şey yapmıyorsunuz. Zaten altta yansıda gördüğünüz gibi formülizasyonu öne, yana, yukarıya ve zamana karşı yaptığı formülizasyon neticesinde ortaya koyulan player load parametresi var. Ancak zaten sistem bunu hesaplıyor. Buradan yola çıkarak 2010'lu yıllara geldiğimizde spor bilimciler bu cihazlarla geçmiş bilgileri biraz birleştirmeye başlamışlar. Geçmiş bilgiler şu. Spring Mass model denilen bir model var hocalarım. Sizin de bildiğiniz gibi. Aynı bir yay gibi. Diyor ki eğer sizin sporcunuz ya da egzersiz yapan kişi vücudunda nöromüsküler olarak bir yorgunluk varsa sporcunun, egzersiz yapan kişinin adımındaki salınımlar vertikal eksende salınımlar azalabiliyor diyor. Yani sporcunun stretch shortening cycle dediğimiz o uzalıp kısalma döngüsü olarak dilimize çevirebileceğimiz değerler beyinden nöromüsküler yorgunluğu oluşturan sinir yolakları frekansın alışverişini düşürmeye başlıyor. Yani altta yatan fizyolojik olayı aslında birazcık bu. Ve bizim vücudumuzdaki spring mass model dediğimiz, yani o yayın salınımı, yani vücudumuzun salınımında yorgunlukla birlikte düşüşler meydana geliyor. Otomatikmen spor bilimciler de buradan yola çıkarak diyor ki eğer biz yorgunluğu spring mass modeli düşürdüğünü biliyorsak otomatikmen akselerometrenin salınımının ölçülmesiyle de biz nöromüsküler yorgunluğu tespit edebiliriz. Yani altta yatan fizyolojisi bu ama o kadar pratik ki sadece sahaya çıkıyorsunuz. Sporcuya 4 tane 50 metre ya da 60 metre sprint attırıyorsunuz. Player load maçtan önce 10 iken, örnek veriyorum, maçtan sonra 5'e düşüyor. Bu kadar temiz yani ve 30 kişiyi aynı anda ölçebiliyorsunuz. Fizyolojik tarafında biz belki pratik olmayan bazı hocalarımız için kafa karıştırıcı şeyler spring mass model, akselerometre, gyroskop, manyetometre dedik. Şu an bilimsel bir oturum olduğu için. Ancak pratikte gerçekten vücut bulan bir parametre. Çünkü bildiğiniz gibi Amerikan Kuvvet Kondisyon Birliği'nin bir terimi var. Biz pratik aplikasyonla terminolojiyi bir köprü olarak kurup ikisinin arasında bir köprü oluşturmak istiyoruz diyorlar. Bizim amacımız sadece teorik bilgi anlatmak değil. Bunu konuşmak gerçekten çok iyi olmayabiliyor. Biz teoriyle pratik arasında direkt sahaya nüfuz eden ve sahada hayat bulan şeyleri konuşmayı seviyoruz. Benim düşüncem o şekilde. Burada da bu konuştuğumuz konuda da belki teorik background'u birazcık karmaşık gelebilir ama pratikte gerçekten şu an günümüzde çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Pratik olarak da kullanılmaya devam ediyor. Yine dediğimiz gibi o modeli Spring Mass modelde vücudumuzdaki yorgunluğu biz tespit edebiliyorsak akselerometrede bunu bulabilir düşüncesiyle yola çıkıyorlar. Journal of Strength and Conditioning Research'te, aynı şekilde International Journal of Sports Physiology and Performance dergisinde, yine aynı şekilde International Journal of Sports Physiology and Performance dergisinde Joel Jarrett'ın, işte Mitchell'ın, bunların önderliğinde yapılan araştırmalar var. Ve bu araştırmalarda Counter Movement Jump testi gibi diğer nöromüsküler yorgunluğu test edebilen, monitörize edebilen araçlarla aynı şekilde hassasiyetinin olduğunu, güvenilirliğinin olduğunu tespit ediyorlar. Ve çok popüler bir şekilde ve pratik bir şekilde bu test kullanılabiliyor hocalarım. Şuradan ben bir video var. Onu açabilirsem paylaşmaya çalışacağım. Şimdi test sporcunun üzerinde gördüğünüz gibi bir yelek var.
Saniye.
Yelekte bakın.
2, 1, çık.
Ben sporcuya çık diyorum.
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Geriye doğru sayıyorum. Ve 12 saniyede 60 metrelik bir alanı kat etmesini istiyorum.
Sabit duralım. Saniye.
Tabii ki bu arada koşarken o cihaz saniyede 100 Hz, yani 100 kez veri alışverişi yaptığı için vücudun salınımını tespit ediyor. Eğer siz bir yorgunluğunuz varsa bu cihaz salınımı hesapladığı için eğer salınımınız düşerse otomatikman aldığı player load parametresinde de düşüş meydana geliyor. Eğer siz yorgun değilseniz daha fazla salınım yapıyorsunuz ve daha fazla salınım yaptığınız için player load parametreniz daha da artmaya başlıyor. Buradan yola çıkarak düşünün ki aynı anda 30 kişiyi GPS yeleklerini takıyorsunuz. GPS yeleklerinden gelen player load parametresini kayıt altına alıyorsunuz. Buna göre antrenmanınıza yol veriyorsunuz, yön veriyorsunuz.
Saniye. 2,
Akselerometrelerden elde edilen parametreleri ekranda da gördüğünüz gibi hem 3 boyutlu, yani X, Y, Z ekseninde dikey, yatay ve horizontal, bunların her birinin birleşimi olarak bir değer elde edebiliyorsunuz ya da şunu diyebilirsiniz. Ben sadece benim branşım dikeyde oynanmıyor. Yani ben bir basketbolcu değilim, bir voleybolcu değilim. Ben sadece ileride yapılan ivmelenmeleri görmek istiyorum. X ekseninde ya da Y ekseninde ya da Z ekseninde yukarıda ya da basketbolcuyum. Sadece yukarı eksende yapılan yorgunlukları görmek istiyorum dediğinizde ekipman, yazılım size bunu detaylı bir şekilde sunabiliyor. Bununla ilgili biraz önce de söylediğimiz gibi detaylı araştırmalar var. Ekranda da gördüğünüz gibi birçok araştırma var. Biz bu araştırmayı yapan kişilerle de araştırma yaptık.
Ve onlara geçmeden önce şunu da söylemem gerekiyor. İki tane çok güzel araştırma var. Onlar bize şunu söylüyor. Diyor ki sizin müsabakalar içerisinde yapmış olduğunuz değerler, yorgunluklar otomatikmen submaksimal testlerle akselerometreden gelen preload parametresi üzerinden tespit edilebiliyor. Ve siz nöromüsküler yorgunluğunuzu GPS'ler aracılığıyla tespit ederken aynı zamanda müsabakada çok fazla yorgunluk ortaya koymuş sporcuyu da tespit edebilirsiniz. Müsabakaların yükü nöromüsküler testlerle de tespit edilebiliyor. Şimdi <clears throat> bununla ilgili yapılmış birçok çalışma var. Ben onları hızlı bir şekilde geçeceğim. Çok da vaktinizi almadan. Burada bize şunlar söyleniyor. Biraz önce bahsettiğimiz işte teorik, fizyolojik teorik altyapısında Spring Mass model dediğimiz bir model vardı. Bize bu şunu söylüyor. Eğer sporcu nöromüsküler olarak bir yorgunluğu varsa quadriceps ve hamstring kasında Groucho Running Effect dediğimiz, yani Groucho Running etkisi dediğimiz bir etki ortaya çıkıyor. Journal of Applied Physiology'de yayınlanmış bir etki. Ve bu otomatikmen sizin hızınız, ortalama hızınız aynı olsa bile, koşu süreniz aynı olsa bile adımlar esnasındaki vertikal eksende ortaya çıkan flight time ve contact time dediğimiz, yani adımın yere konma ve adımın yerden ayrılma sürelerinde uzama ve düşüşler meydana geliyor. Bizim istediğimiz ne? Ayağımızı yere koyduğumuz an otomatik olarak ayağımız hemen kalksın. Yani hızlı bir aktivite olsun orada. Ancak nöromüsküler yorgunluk olduğu anda ayağımızın yere temas süresi ve kopma süresi uzuyor. Bizim istediğimiz ortaya çıkmıyor. Çünkü nöromüsküler bir yorgunluk var kasta ve kas sizin istediğiniz uyarının, emredilen uyarıyı ortaya çıkaramıyor. İşte bu noktada bu cihazlar, akselerometreler sizin yorgunlukla ilişkili olan vertikal stiffness, vertikaldeki problemleri tespit edebiliyor ve nöromüsküler yorgunluğunuzu çok basit bir şekilde tespit edebiliyor. Ve bu tespiti yaparken çok pratik bir şekilde 10 saniyelik, 12 saniyelik standart koşu drillerinde, submaksimal koşu drillerinde bunu yapıyor. Biz nasıl yapıyoruz? Çalıştığımız hem araştırmalar için hem takımda nasıl oluyor? 4 tane 60 metrelik saniyede 5 metre koşacak şekilde. Saniyede 5 metre koşacaksa 12 saniyede 60 metre koşuyor. 4 tane 60 metre koşuyor. Aralarda 30 saniye var. Sadece siz sporcuyu şunu anlatmanız gerekiyor. Arada dinlenirken ekstra bir salınım yapmaması gerekiyor. Veriyi etkilemeyecek şekilde. Daha önce de tabii ki sporcu buna familiar olursa herhangi bir şey ve herhangi bir problem ortaya çıkmıyor.
Bununla ilgili çok güncel bir yayın var. 2024 yılında yapılmış. Journal of Sports Science'da yapılmış bir yayın. Diyor ki biz nöromüsküler tespiti yaparken, nöromüsküler monitorizasyonu yaparken standart driller kullanıyoruz. Ancak bu yaptığımız driller jog şeklinde mi olsun yoksa stride dediğimiz, yani ani patlamalı koşular şeklinde mi olsun? Burada stride koşuların, yani biraz önce bizim söylediğimiz gibi koşsun 12, 11, 19, 3, 2, 1 şeklinde geriye doğru gelsin dediğimiz koşu şeklinin daha hassas ve nöromüsküler yorgunluğu daha iyi ölçtüğünü bize söylüyor. Yine aynı 2024 yılında Journal of Sports Science'da, çok iyi bir dergi bildiğiniz gibi hocalarım, yapılan bir araştırmada çok güzel bir başlığı var. From Lab to Field diye. Bizim bu standart koşulardan almış olduğumuz IMU verilerini, yani bu akselerometre verilerinin sahada geçerli ve güvenilir olduğunu kanıtlamışlar aynı şekilde ve bunu güzel tarafı 29 İngiliz Premier Ligi futbol oyuncusu üzerinde ve uzun süreli bir araştırmayla yapmışlar. Akut bir araştırma değil. Gerçekten güzel ve uzun vadeli birçok müsabakanın içerdiği araştırmayla yapmışlar. Peki biz ne yaptık bununla ilgili? Biz de Avustralyalı bir araştırmacımız var. Joel Jarrett. Research in Sports Medicine dergisinde yanlış hatırlamıyorsam 2021 yılında yaptık bu araştırmayı. Yeni sayıya girdi. Sıçrama yüksekliği, sıçrama yüksekliği esnasında peak velocity ve standart koşularda farklı bir noktadan baktık. Dedik ki eğer bizim kullandığımız bir sporcu submaksimal bir koşu yapıyorsa akselerometre içermeyen belki bir saat olabilir. Saat ve saatten elde edilen pik hız bize nöromüsküler yorgunluğu gösterebilir mi? Ve baktığımızda müsabakadan önce pik hızı 20 kilometre olan sporcunun müsabakadan sonra 19'a düşüyor. 48 saat sonra tekrar iyileşiyor. 19.6'ya çıkıyor. 72 saat sonra maçtan önceki baseline'ına geri geliyor. 96 saatte artık baseline'ın neredeyse aynısı olmuş oluyor. Güvenilirlik değerlerine baktığımızda da bizim submaksimal koşu drillerinden elde ettiğimiz nöromüsküler yorgunluk parametresi olan koşu hızı, confidence varyans yüzdesi dediğimiz değeri diğer sıçrama yüksekliği parametrelerinden daha iyi. Yani kısaca şunu söylüyor. Siz standart bir drille 4 tane 60 metrelik koşuyla sporcunuzun nöromüsküler yorgunluğunu gönül rahatlığıyla kontrol edebilirsiniz diyor. Diğer yaptığımız bir çalışma var. Scientific Report'ta yine standart drillerle nöromüsküler yorgunluğun saptanması ile ilgili. Orada çok farklı bir noktadan yaklaştık. Yine Avustralyalı Joel'la birlikte yaptık bunu. Üç ayrı antrenman drili. İşte ekranda da gördüğünüz gibi kuvvet antrenmanının öncesi ve sonrasında, dayanıklılık antrenmanının öncesi ve sonrasında, hız antrenmanının öncesi ve sonrasında, işte detaylarını gördüğünüz gibi nöromüsküler yorgunluğu tespit eden hem peak speed hem sıçrama yüksekliklerini aldık ve baktık ki ve sıçrama yüksekliğindeki hızı da GymAware'la ölçtük.
Ve baktık ki 3 ayrı antrenman çeşidinde de, yani hem strength hem speed hem endurance şeklinde de effect size'ları neredeyse aynı. Yani özellikle dayanıklıkta sıçrama yüksekliği daha hassas veriler verebiliyor diyebiliriz. Yani özetle araştırmalar da bize şunu söylüyor. Bizim kullanacağımız nöromüsküler yorgunluğu saptayan submaksimal koşu testleri ve GPS ile almış olduğumuz değerler çok pratik, çok kullanışlı bir şekilde spor bilimciler ve antrenörler açısından kullanılabiliyor. Takdir ederseniz ki üzerinde biraz çalışmak gerekiyor. Pratik kullanıcı hocalarım için de zaten bu verileri otomatik yazılım bize sunuyor. Yani biz submaksimal bir koşu drillinde ekstra hiçbir şey yapmadan sadece fizyolojik altyapısını bilerek nöromüsküler yorgunluğu basit bir şekilde bir tuşa basıp sadece 4 tane 60 metre koşturup 20 ise 10'a düşüyorsa sporcumuz nöromüsküler olarak yorgun diyebiliriz ve pratik olarak sahada kullanılabiliyor. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.